Merhaba değerli hastalarımız. Bugün size kulak kulaklarda çıkan keloid dokularından bahsetmek istiyorum. Keloid aslında bir çeşit iyileşme dokusu. Vücudumuz bir yarayı iyileştirmek için, orayı kapatmak için yeni bir doku üretiyor. Ama bazen de bu dokunun iyileşmesi kontrolden çıkıyor ve büyük, işte sizin tabirinizle et parçalarına dönüşüyor. Peki kulağımızda neden keloidler çıkar? Bunlardan en sık gördüğümüz birinci sebep kullandığımız küpeler. Kullandığımız küpeler özellikle ağır metal olmayanlar, yani altın, titanyum, çelik olmayanlar, gümüş olmayanlar, yani imitasyon olan küpelerde bu tam deliğin olduğu yerde bir yara oluşuyor ve o yara iyileşene kadar sürekli büyümeye devam ediyor. Buna biz keloid dokusu diyoruz. Bunun tedavisi ne yapmak lazım? Bir kere buna sebep olan o küpeyi artık hayatımızdan çıkartmamız gerekiyor ve beklememiz gerekiyor. E, yavaş yavaş kendinden kaybolabilir. Kaybolmazsa o zaman yapılacak iş bunun içine e, halk arasında kortizol denilen, bizim de steroid dediğimiz ilaçları yapmak. Steroid yaptığımızda bunlar kendiliğinden sönebiliyorlar. Tabii ki bu süre uzun bir süre, belki de aylar ayları bulabiliyor. Hastaya biz sürekli çağırıyoruz. üç haftada bir, dört haftada bir içine steroid yapıyoruz. Kortizol yapıyoruz. Bu ağrılı bir işlem e, ama e, o keloidi söndürebiliyor zaman içinde. Ya da hasta diyor ki ben bununla uğraşamam ya da ben işte daha önce defalarca bunu yaptırdım. E, o zaman bize diyoruz ki bunu e, ameliyatla çıkaralım. Çıkardığımız yere tekrar keloid oluşabilir. Bu risk hep vardır. E, keloid dokuları tekrar etmeyi çok severler. Ama yapacak bir şey yok. Biz o riski alıyoruz ve o keloidi oradan çıkarıyoruz. Küpelerin dışında başka bir sebep var ki aslında bu videonun gerçek konusu. O da otoplasti ameliyatları, yani kepçe kulak ameliyatları. Kepçe kulak ameliyatlarında da kulağın arkasında bu keloid dediğimiz et büyümeleri olabiliyor. Şimdi size fotoğrafını gösteriyor olacağız ben konuşurken. Bunlar bazen çok küçük olur, ne bileyim böyle bir mercimek kadar olabilir, bir nohut kadar olabilir. Bunlar hastaya zarar vermiyorlar. Ee, yalnız bazen üstüne yattığında ağrı yapabiliyor bu küçük keloid dokuları. Hasta da bunu önemsemiyor. Günler içinde, aylar içinde bu büyüyüp kocaman, yani hiç abartmıyorum size, bir elma büyüklüğüne kadar bile ulaşabilir. Ki bizim gösterdiğimiz hastada bu yaklaşık üç santim, üç buçuk santim falan. Bayağı büyük bir keloid dokusu vardı. Peki e, kepçe kulak ameliyatlarından sonra keloid oluşmasının bir sebebi var. E, o sebep de yine şimdi size fotoğrafını gösteriyor olacağız. Kepçe kulak ameliyatlarında biz e, Erimeyen iplikler kullanıyoruz. Kulağın içine koyuyoruz bunları düzeltmek için. Yalnız o ipliklerin uçları, nasıl ayakkabıyı bağlıyorsunuz ya, biz de o düğümleri attıktan sonra uçları bu şekilde kalıyor ve iplik birazcık sert bir iplik. İşte o uç deriyi kesip dışarıya çıkıyor ve hastanın cildinde bir yara oluşuyor. Aynı küpede oluşan yara gibi. Sonra vücut o yarayı iyileştirmeye çalışıyor. Ve o iplik orada durduğu sürece sürekli yeni doku, yeni doku, yeni doku, yeni doku. Bir bakmışsınız aslında kulağın arkasında büyük bir keloid dokusu var. O zaman biz bu keloidi çıkarırken tek başına bu keloidi çıkartsak bu yara tabii ki düzelmez. Yapmamız gereken o keloidin altında ona sebep olan iplikleri çıkartmak. Nasıl ki küpe takarken küpeyi artık kullanma diyorsak, keloidi çıkardığımızda da altındaki iplikleri çıkarmamız gerekiyor. Peki ne yapmak lazım? Bu sert iplikleri kullanmamak gerekiyor. Onun yerine daha yumuşak, deriyi delmeyen kalıcı iplikler var. Ben ameliyatlarımda çok uzun yıllardır bu iplikleri kullanıyorum. Ee, şimdi e, size bu hastamızın da başından geçen, yani bu kepçe kulak ameliyatı olduktan sonra başından geçen maceraları e, kendi ağzıyla anlattığı küçük bir videomuz var. Şimdi onu izleyin. E, videodan sonra tekrar e, ben konuşmaya devam ediyor olacağım.
Yaklaşık beş yıl önce bir e, kepçe kulak ameliyatı oldum. E, bu kepçe kulak ameliyatı olduktan sonra e, sol tarafıma hiç yatamadım e, senelerce.
Hı hı. Ne oluyor yatınca?
E, yattığım zaman ağrılarım çok vardı. Hep sağ tarafa yatmak zorunda kaldım.
Hı hı. Yıllarca hep sağına yattın.
Tabii kesinlikle.
Hı hı.
Yıllarca hep sağıma yattım.
Kaç sene? Beş.
Yaklaşık beş yıl boyunca bunu çektim.
Sonra ne oldu?
Sonrasında e, kulağımda bir keloid çıktı.
Hı hı.
E, bu büyüdü. Büyüdükçe de ağrılarım artmaya başladı. Zaten hiç yatamıyordum.
Hı hı.
Daha fazla huzursuz olmaya başladım. E, sonrasında e, bu keloidi aldırma kararı e, araştırdık.
Hı hı. Sonra araştırdın. Birkaç doktor kırmızı kart gösterdi.
Evet, e, yani yaptırdığım yer yaklaşık olarak e, altı ay beni oyaladı.
Sonra bizi buldun. Hı hı.
Sonrasında sizinle tanıştık.
Evet, keloid biraz sıkıntılı olduğu için.
Evet, keloid. E, Baktım bir kulak kadar büyüktü.
Hı hı.
E, yani çok büyüktü keloid.
<laughs> Evet. Biz şimdi fotoğraflarını koyacağız zaten videomuza.
Evet, kesinlikle.
Geçmiş olsun. Bundan sonra tekrar edeceğini sanmıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey olsa gene haberleşeceğiz.
Çok sağ olun.
Video için de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, şimdi videomuzu izledik. Gördüğünüz gibi hastanın en büyük sorunu e, görüntü de değil. Çünkü baktığında kulağın arkasında kalıyor ve onu görmüyor. Zaten berberi fark etmiş. Hastanın en büyük sorunu üstüne yatamaması. Şöyle düşünün, bu bizim başka bir YouTube videomuzda da anlattığımız bir mesele. Kepçe kulak ameliyatı olan hastalarda bir türlü bitmeyen bir şikayet vardır. Kulakların üstüne yatamazlar. Hocam benim kulağım çok iyi, iltihap yok, hiçbir şey yok. Başımı yastığa koyduğumda batmalar oluyor. İşte bunun sebebi de aslında o kullandığımız ipliğin ucunun içeride batması. Bizim hastamız da uzun yıllar kulağının üstüne yatamamış. Biz hem keloidini çıkardık hem de bu ipliklerden onu kurtardık.
E, gayet sağlıklı bir şekilde hayatına devam ediyor. Tabii ki bu keloidleri birçok doktor da e, müdahale etmek istemiyor. Neden? E çünkü tekrar ediyorlar. Çıkarıyorsun bir daha alıyor, çıkarıyorsun bir daha alıyor. E, ama işte altta yatan sebep olarak o ipliklerin uzaklaştırılması bu keloidleri tedavi edecektir. E, kendinize iyi bakın. E, hoşça kalın.